Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle beraber League of Legends'ta kutu ve küre açılımı yapacağız. Kutu ve küre dışında başka eşyalar da var tabi, burada görüyorsunuz. Kapsül falan filan var. Şampiyon kapsülü, öyle gereksiz minik şeyler var. Hiçbirine dokunmamıştım, öyle biriktirdim hepsini, açayım dedim videoda. O yüzden hemen başlayalım. İlk ne açsak? Şu şampiyon kapsüllerinden bir kurtulalım bence ilk önce. 10 tanesini birden açayım. Vel'Koz, Vi, Aurora, Briar, Briar, Vex. Geçelim hızlıca. 270 mavi öz mü çıkar o kutulardan ya? Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Şunların sesi biraz fazla çıkabilir. Beni sorarsanız iyiyim gayet. 450 çıktı bundan, güzel. İki tane kaldı. Pıt. Açalım. Nano LeBlanc, Akali, Nasus, Xerath, 90 mavi öz. Şu takdir kürelerinden açalım. Teker teker açayım. İki anahtar parçacığı, 200 mavi öz. Zaten bundan ne çıktığı belli. Tamamdır. Takdir kürelerini bitirdik. Ebedi kapsülü açalım. Birinci seri ebediler çıkıyor. Birinciyi açtım. Orianna bayağı güzel. Bende var mıydı hatırlamıyorum. Orianna'nın birinci seri ebedisi ama güzel. Geneli çok güzel. Bayağı sevdiğim bir şampiyon. Arada bir oynuyorum soloda. Eskiden daha çok oynuyordum tabi. 200'de turuncu öz çıktı. Güzel. İkisi de oynadığım hero'lar. Bayağı severim ikisini de. İkinciyi açıyorum. Janna. Janna da birinci seri ebediğim sanırım vardı. Gangplank hiç işim olmaz. Çok kötü. Totem görünümü açalım. Mütevazi kardan adam totemi. Aman ne hoş. Bir de mosmor göz yapmışsınız. Ama güzel. Toteme çıkmasını artık pek istemesem de. Gizemli Hextech ifadesini açalım. 3, 2, 1. Böyle bir ifade mi varmış? Bilmiyordum. İlk kez gördüm. Hiç atan da görmedim. Kullanır mıyım? Kullanmam. Clash küresi açalım. Bundan bir tane kostüm çıkacak. Yani bir tanesinden kostüm çıkacak. İşkence logosu. Pofu the Peace.
<laughs> Çok güzel. Hayalet totem. Clash bir öpücük versene. Vermiyorum. Geist simgesi. O ne ya? Bunu da ilk kez gördüm. Çok garip. Geçelim. Bir dakika. Ha tamam. Bir tane Clash küresi var zaten. Ben karıştırdım. İki tane var sandım. 3, 2, 1. Evet, çıka çıka sen çıktın. Çok iyi. Defol. Yani mümkünse bir daha gelmesin. Şimdi normal usta işi sandıkları geçiyoruz. Görkemliden pek bir şey olacağı yok gibi. Açtım. Işık kalkanı Taric. Taric'te kostüm var mı bilmiyorum. Belki ganimetlerde olabilir, bakarız. Bam. Kumların muhafızı Ryze. Güzel baya. Ben seviyorum bu kostümü. Ryze o kadar çok oynamıyorum ama olsun. <laughs> Hav. Hav hav. Güzel. Ve bir dakika, o kostüm. Tamam. Güzel baya. Alalım. Bunu da alalım. Şu ihtişamlı öz de 100 olsa güzeldi. Ama 100 olamaz. Şu açtım. Seferici Caitlyn çıktı. 5 ihtişamlı öz çıktı. İhtişamlı öz 100 olsun derken. İhtişamlı öz 100 yapar mıyız videoda derim de. Yapamayız. DRX Kindred aşırı güzel. Ama ben Kindred oynuyor muyum? Yo, hiç. <laughs> O yüzden üzgünüz. Son usta işi sandık. 3, 2, 1. Kozmik Muhafız Xin Zhao baya güzel. Xin Zhao'da benim Komando Xin Zhao vardı. Baya berbat zaten. Eski bir kostüm. Bunu açmayı düşünürüm. İlk Hextech sandığımızdan Arp totemi çıktı. Berbat. Güzel bir turuncu öz. Turuncu öz çıkması baya güzel. Onun nedeni aşağıda. Baya bir kostüm dolu. Hangilerini açacağımı şaşırıyorum. Astronot Ivern aşırı güzel. Bu çok mutlu etti. Ivern'le çok oynamıyorum ama Ivern'ın sanırım en sevdiğim kostümü o. Kelle Avcısı Caitlyn. Bundan 8 yıl önce falan çıkmış olsaydı bu bayağı kudururdum şu an ama yok. Şu an o kadar sevindiremiyor. Zaten Caitlyn'in 1820'lik kostümü var. Şu neydi ismi? Unuttum. Okullu falan bir Caitlyn vardı. O bayağı güzel. Onu çok seviyorum. Neeko çıktı. Çıka çıka niye şampiyon çıktı? Oo. Bam.
Tahm Kench Usta güzel. Tahm Kench'te ama böyle yanarlı dönerli bir kostümüm var benim. Neydi ismi? Niye kostümlerin ismini hatırlayamıyorum ya? Vahşi Batılı Tahm Kench. Tamam, hatırladım. Onu zaten bayağı seviyorum. Onu doğrudan ayrıştırırım. Evet, beğenmedim ben de. Ya, bam diye suratıma yapıştı şu an bu. Bayağı rezalet. Yuumi'den de nefret ederim bu arada. Oyundaki en nefret ettiğim şampiyon. Keşke hiç çıkmasaydı. Lilia ne kadar güzel. Şampiyon gelmesin dedikçe şampiyon çıktı. Umarım kürelerden güzel şeyler çıkar diyeceğim. Kürelerden iki tane 1820'lik çıkar bence. Son ustalık sandığımız 3, 2, 1. Hadi. Oo, baya güzel. Ama sorun şu ki bende Kara Aysen'le var. Kapalı kostümler yani böyle en iyi harikalar diyarında falan çıkamaz. Çıkmasında zaten. Yani bu da çıkması olurdu bence. Pat diye açtım böyle güzel bir şey çıkar diye de. 3, 2, 1. İlk küremiz. Oo! Çok iyi. Kulağınız sağır olduysa üzgünüm. <laughs> Ama olmak zorunda yani. Bu mükemmel. Ama o teknolojik kostümleri daha çok seviyorum. Oo! 3, 2, 1. Yani splash art'ını bile pek beğenmiyorum. Umarım bundan da en az 1350'lik çıkar. Hadi bakalım. Iy, bu niye çıktı ki ya? Iy, çok kötü çıktı. <laughs> Ne tepki vereceğimi bilemedim. Baya kötü. Yok, hiç beğenmedim. 1820'lik kostüm var, o yüzden hiç yani gerek yok. EDG Zoe önceden çıkmıştı. Yok. Önceden Cyberpop Zoe çıkmıştı. Baya berbat. Bu en azından daha güzel. Sanırım daha güzeldi diye hatırlıyorum bu. Ama açmam. Zoe oynamıyorum. Eskiden birazcık oynuyordum. Birazcık. 3, 2, bum. Bıraktım. He. Pek olmadı. Kötü çıkmaya başladı. 1820'lik çıksın istiyorum ya, hadi. Son küremiz. Başka hiçbir şey kalmadı açacak. 3, 2, 1. Malzahar! <laughs> Çok güzel. Arada bir oynarım. Ben de açık değildi diye hatırlıyorum. Burada bir sürü şampiyon falan filan. Saçma sapan. Çok da ayrıştırma şampiyonu ayrıştır.
EDG Zoe iki tane varmış. Çok önceden de Cyberpop Zoe çıkmıştı, ayrıştırmıştım. Bunu da artık birine ayrıştıracağım. Mecbur. Bir tanesini saklamışım önceden. DRX Kindred çıktı. Berbat bir Taric çıktı. Ben de Taric kostümü vardı diye hatırlıyorum sanki. Karay Senna çıkmıştı. Mevcut. Ayrıştırıyorum hemen. Bunu ayrıştır. Kırmızı başlıklı yeni 520'lik. Bir 520'lik daha bulursam birleştiririm. Kelle Avcısı Caitlyn 975 dursun gene de. Koda Dash bende mevcutmuş ne yazık ki. Ayrıştırıyoruz arkadaşlar. Kogbal. Kozmik Muhafız Zinza çıkmış. Kumların Muhafızı Ryze. Bir yandan da 520'lik kostüm bakıyorum. Okyanus şarkısı Zeri. Periler Meclisi Katarina. Bunu hatta şu an hemen gözünüzün önünde açayım. Güzel kutu, bayağı sevdim. Prestij olmasa da dur. Pofuduk Fizz. Bende ne vardı ya Fizz'de? Süper Galaxy Fizz vardı sanırım. Yanlış hatırlamıyorsam. Ivern'de bende bir kostüm daha varmış. Pırasa abimizde kostüm bu. Safarici Caitlyn 975. Iy, bayağı kötü. TP Amundo 750'likmiş. Vandal Twitch 975. Yıldız Muhafızı Lux'ı ayrıştır. Berbat. Harbi hiç sevmiyorum. Şunu bir yeniden işle. 520'lik. Aa, 520'lik. Evet, TP Amundo'yu koyuyoruz. Hadi bakalım. 5, 4, 3, 2, 1. Bam! Bir yandan iyi, bir yandan kötü. Nautilus'ta kostümüm yoktu. Yani güzel. Alkış. Dünyalarını yıkan Nautilus o kadar da güzel değil. Normalde herhangi bir kostüm çıksa sevinirdim. Aa, bir dakika, bunlar var. Kemal de benim ebedi mevcutmuş. Ayrıştır geç. Gangplank dursun. Janna da açıktı diye hatırlıyordum. Açıkmış. Geçelim. Başka Orianna'yı da açmışım. Unutmuşum herhalde. Aa, bir dakika. Sizinle totem birleştirelim. Arkadaşlar bu arada bu bug'lı. Ya kalıcı olarak aç dediğimde bug'a giriyor. 2 yıl önce mi ne olmuştu bu olay? Riot Games'e de hatta yazmıştım destek ekibine. Sonradan bu böyle madem kalsın dedik. Düzelmedi.
Aslında bu kalıcı olarak çıkmıştı, hikayesini de anlatayım hemen. Ama ganimetlerimde ya bakmamıştım, kontrol etmemiştim. Sonradan ganimetlerime yazdım Riot Games'e yazınca destek ekibine. Bir baktım ganimetlerimde bu var. Ama burada da var. O yüzden tamam, sorunu çözmenize gerek yok. Hem ganimetlerimde gözüküyor hem de koleksiyonumda gözüküyor. Kostüm diyorum. Totem görünümü bende mevcut falan dedim. Öyle güldük, eğlendik. Böyle komik bir şey oldu. Bunun biri, bu ne ya? Bunlar bir mavi öz veriyordu. Hep unutuyorum her baktığımda. Bunlardan da böyle iki tane olunca ayrıştırıyorum. Bir tane kalınca böyle süs olsun diye saklıyorum. Şunları birleştirelim hadi. 3, 2, tam çizgileri bitirdim. Şampiyonluk sosislisi totemi ne ya? Umarım beğenmişsinizdir. Umarım güzel bir kutu açılımı olmuştur. İlk kez bir oyunda kutu açılışı videosu yaptım. League of Legends'ta kutu açılımı videosu oldu. İlk. Zaten başka oyunda yapar mıyım hiç bilmiyorum. Başka böyle kutu açılan oyun falan oynamıyorum. Oynuyorum da onlarda kutum olmuyor ne yazık ki. Ama LoL'de bol bol kutu açılışı yaparım. Zaten seviyorum. O yüzden görüşmek üzere. Hepiniz kendinize iyi bakın. Yorumlarda isteklerinizi belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğenip abone de olursanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın.